Ve bu noktada haber hattının bu bölümünde bütün bu yaşananlar sosyal medya gündeminde nasıl yankı buluyor ona bakacağız. Göksun Ünlü'ye dönelim hemen. Göksun, Baltimore'da yaşananlar ve yankıları, aynı zamanda Türkiye'nin gündemi, sosyal medyada an itibariyle neler konuşulmakta?
Aslı, Baltimore'da yaşananlar, daha önce de bültenimizde aktarmıştık, bültenlerimizde Freddie Gray olayları. Kuşkusuz sosyal medyanın ilk gündem maddelerinden bir tanesi. Nepal'deki deprem hala etkisini sürdürüyor. Sosyal medyada çok üzücü görüntüler var. Sosyal medya devlerinden Facebook'tan yine bir yenilik haberi var. Onu aktaracağız. Spor dünyasından da iki tane haber var. Onları aktaracağız. Detaylarını paylaşalım istersen.
Hemen dinliyoruz seni. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Türkiye'den ve dünyadan sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Nepal'deki deprem hala etkisini sürdürüyor. Nepal'i sarsan 7.8 büyüklüğündeki depremde ölü sayısı 4500'lere yaklaştı. Birleşmiş Milletler 8 milyon kişiyi etkilediğini açıkladı bu depremin ve şu an için 1.4 milyon kişinin acil yardıma ihtiyacı olduğunu açıkladı. Nepal Başbakanı ise ölü sayısının 10 bine ulaşabileceğini açıklamış Nepal depremiyle ilgili. Söylediğimiz gibi sosyal medyada bu şekilde üzücü görüntüler devam ediyor, yayınlanmaya devam ediyor. Son 24 saat içerisinde de 1,5 milyona yakın paylaşım yapılmış Nepal depremiyle ilgili. Dünyadan gelişmelere baktığımızda biraz önce de aktardık. Baltimore'daki olaylar var. Freddie Gray'in, siyahi genç Freddie Gray'in polis tarafından öldürülmesinin ardından, polis şiddetinin ardından öldürülmesinin ardından Baltimore'da kentte olaylar başladı. Freddie Gray'in cenaze töreninin arkasından başlamıştı bu olaylar ve kentte şu an olağanüstü hal ilan edildi ve bir hafta gece sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Dediğimiz gibi göstericilerle polis arasında çatışmalar yaşanıyor. Polisin şiddeti protesto ediliyor Baltimore'da. Baltimore hashtag ile Twitter'da ve Facebook'ta paylaşımlar yapılıyor. Bu da Trend Topic listesinde yerini koruyor. Gün içerisinde 24 saat içerisinde bu konuyla ilgili de 2 milyona yakın paylaşım yapılmış. Dünyanın gözü Baltimore'da diyebiliriz. Sosyal medya devi dedik, Facebook dedik. Facebook'tan bir yenilik haberi var. Facebook Messenger video arama özelliğini cep telefonları içinde etkinleştirdi ve bunu duyurdu. Daha önceden masaüstü versiyonu için etkinleştirmişti bu özelliğini. Sesli arama özelliğini daha önceden etkinleştirmişti. Bunu da duyurdu. iOS ve Android'de kullanılmaya başladığını açıkladı. Facebook bu vesileyle bazı veriler de açıkladı. Sesli arama özelliğinin, daha doğrusu sesli arama pazarının %10'unu oluşturduğunu açıkladı Messenger'ın. Bu da gerçekten çok büyük bir rakam. 600 milyondan fazla da kişinin Messenger'ı kullandığını açıklamış.
Özellik birçok ülkede yayınlanmış. Avrupa ülkelerinde ve Asya ülkelerinde gelecek aylarda da diğer ülkelerde ve bölgelerde kullanılmaya başlanacakmış. 65 bine yakında paylaşım yapılmış bu konuyla ilgili. Spor dünyasına dönelim hemen. Spor dünyasına bir geçiş yapalım. Sayın seyirciler, bu ayakkabılar 71 bin dolara satıldı. 71 bin dolar eder mi diye düşünenler olabilir. Eder, nasıl eder? Basketbol dünyasının unutulmaz ismi Michael Jordan'a aitse 71 bin dolar eder. Basketbol dünyasının efsanevi ismi Michael Jordan'ın ayakkabıları 71.553 dolara satılmış. Çaylaklık döneminde giydiği ayakkabılar bunlar. Michael Jordan'ın giydiği ayakkabılardan en yüksek rakamlardan ikincisini ifade ediyor bu ayakkabılar. Diğeri ise yıllar önce 1997 finallerinde hasta hasta oynadığı bir maçta giydiği ayakkabılarmış. O da 104 bin dolara satılmış. Gerçekten çok büyük rakamlar bunlar. Alan kişinin ismi açıklanmamış ancak sosyal medyada çokça konuşulmuş. 11 binden fazla da paylaşım yapılmış bu konuyla ilgili. Alana hayırlı uğurlu olsun diyelim biz de buradan. İkinci haberimiz, spor dünyasını ilgilendiren ikinci haberimiz, dünyanın konuştuğu bir takım var. Bournemouth takımı, İngiltere'nin Championship takımlarından Bournemouth. Niye konuşuluyor? Bournemouth 1990'ların ikinci yarısından itibaren parasız kalan iflas haberleriyle, icra haberleriyle gündeme gelen bir takımdı. Hatta taraftarların şu şekilde topladığı bozuk paralarla idare eden, bu şekilde hayatını sürdüren bir takımdı. Ancak şu an itibariyle Premier Lig takımlarına meydan okuyacak. İngiltere Premier Ligi'ne çıktı Bournemouth takımı. Bolton'u 3-0 mağlup ederek çıkmış. 7 yıl önce iflas ve icra haberleriyle gündeme gelmişti ve küme düşme haberleriyle gündeme gelmişti. Hatta 4. lige kadar düştüğü ifade edilmişti Bournemouth takımının. İcra dosyalarını 5 dakika kala ödemeyi başararak ligde kalmayı başarmıştı. Bu hallerden Premier Ligi ne çıkmayı başardı. 125 yıllık tarihinde de ilk defa Premier Lig'e çıktı Bournemouth takımı. Taraftarları da böyle bir coşku yaşadı. Sahaya inerek futbolcularla kutladı bu coşkuyu. Halkın takımı olarak ifade ediliyor Bournemouth takımı. Bu şekilde yardımlar toplanarak geçimini sürdürmüş çünkü. Hali hazırda da 20 milyon euroluk bir borcu bulunuyor Bournemouth takımının. Ancak Premier Lig'e çıktığı için en az 30 milyon euro civarında bir reklam geliri, sponsorluk geliri alacağı ve bu borçlarını kapatılabileceği ifade edilmiş. Şöyle bir rakam da var. Twitter'da sadece 72 bin takipçisi varmış Bournemouth takımının. 33 milyon takipçisi olan Arsenal'e rakip olacak ve kafa tutacak Bournemouth takımı. Ayrıca 76 bin taraftarı olan Manchester United'a da kafa tutacak. Nerede kafa tutacak? 11.700 kişilik stadında kafa tutacak Bournemouth takımı. Bu şekilde çok ilginç haberler var. Ancak Bournemouth için önemli olan Premier Lig'e çıkması ve halkın takımı olarak ifade edilmesi. Dediğimiz gibi dünyanın gündeminde Bournemouth takımı 500 bine yakında paylaşım yapılmış. Biz de takip edeceğiz spor gündeminde. Bakalım daha hangi başarılara imza atacak diyelim.
Ve sözü tekrar haber hattına Aslı Noyan'a devredelim.
Teşekkür ediyoruz Göksun, sosyal medya gündeminden anlattıklarını aktardıkların için. Bakalım yarın bu saatlerde burada neler konuşuyor olacağız. Kolay gelsin.
Teşekkürler.